Selamünaleyküm dostlar. Dedik azıcık gezerken biraz da dedik video çekelim. Nişanlımla geziyoruz bugün. Dikkat et. Paket taksici abi. Aman aman. Ee dostlar, ne var ne yok. İstanbul bildiğiniz gibi de burada her yer trafik. Bu arada herkes egzozumu soruyor. Yolda geçen arkadaşlar da çok soruyor. Akrapovic var ama şu an susturucusu var. Beni de yolda durdurup durdurup her seferinde çok tatlı sesi var, motorun egzozu ne diye soruyorlar. Ben de soran arkadaşlar için, merak edenler için de eğer bol bol yorum gelirse yorumları belirtin. Ona göre şey yapacağız. Susturucuyu söküp bir gün şehir içinde bir curcuna yaratacağız. Ama şimdilik öyle bir şey yok. Şimdilik susturucuyla tın tın. Sürekli şehir içinde gezdiğim için, bir de işe git gel yaptığım için susturucu, genelde susturucu takılı geziyorum. Ama eğer çokça yorum gelirse direkt bu videoyu çektikten sonra diğer videoda susturucuyu kaldırıp atacağım. Hadi bakalım. Hayır, hiç trafik eksik olmuyor ki şöyle bir doya doya motor sürelim. Ama bir gün uzun yol yapmayı düşünüyorum ya. Oo, oo, oo. Ne biçim patlıyor lan? Alevleri görmenizi isterdim ama <laughs> maalesef siz bazı şeyleri göremiyorsunuz. Ama hepsini size bol bol videosunu çıkartacağım, çekeceğim. Evet, yine o malum trafikteyiz. O aşırı kalabalık.
Alın size trafik. Bol bol. Bunun neresinde teker yapacaksın da bunun neresinde gezeceksin yani. Keşke yan yola geçsek diyecektim de o taraf da çok kalabalık. Eyvallah. Teşekkür ettim. Teşekkürler, teşekkürler. İşte bu otobüs sıkıntı. Nişanlım olmasa girerdim de. O varken bazı şeylere dikkat ediyoruz. Oo, motora askeri kamuflaj yapmış. Aman dikkat et. Aman dikkat et. Geç şimdi, geçersin lan. Geçersin kanka şimdi geç. Aha stop mu etti lan motoru <laughs> diyecektim az daha. Buradan mı gitseydik ya?
Fark etmiyor. Ama yani daha
Değil mi?
en azından yandan gidebilirsin.
Aynen abi buradan giderdik ya. Neyse az yavaş yavaş gidelim. Boş ver.
Motorculardan uzak duralım abi. Yan yana gidince sıkıntı çıkıyor. Çok kalabalık, çok. Baksana her tarafta kalabalık, en azından onlarla peş peşe gitmeyelim. Atla atla. Zaten trafik azmış gibi. Tamam. Tamam <laughs> oradan döneceğiz. Tam da kaptırıyordum kendimi böyle yola. Dönecekmişiz arkadaşlar.
Ben de biliyorum ben.
Şuradan mı?
Ben biliyorum ben.
Tamam, okey.
Benim orada niye yıkılmıyor böyle ayakta?
Yıkılmıyor diye de şey yapma yani. Daha yatmadık bile.
Benim ağrıma da bakarsın.
<laughs>